CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur, emeklilerin her yıl yapılacak zamlardan yararlanması için kanun teklifi verdi. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan 850 lira yaşlılık ve malüllük aylığı alan emekliye 650 liralık da hazine desteği verilerek aylık toplam geliri 1500 liraya eşitlenecektir. Bu emeklinin bir yıl sonra yaşlılık ve malüllük aylığına %10 zam yapıldığında aylığı 935 liraya yükselirken alacağı hazine desteği de 565 liraya düşecektir. Bu durum emeklinin yaşlılık ve malüllük aylığı 1500 liraya yükselene kadar yıllarca devam edecektir. Yani düzenlemeden yararlanacağı söylenilen 650 bin emekli 6-7 yıl boyunca reel zam alamayacaktır. Teklif gerekçesini bu sözlerle dile getirdi Güzelmansur. Emeklilerin maaşlarının da enflasyon karşısında arttırılmasını istedi. 1500 lira her yıl devlet memurları aylık katsayısında meydana gelecek artış oranlarında arttırılsın. Enflasyonun nereye varacağı, yaşam ve geçim koşullarının nasıl şekilleneceği belli olmayan ülkemizde emekliyi yıllarca 1500 liralık gelire mahkum etmek ne sosyal devletle, ne hakla, ne de adaletle bağlaşır. Dolayısıyla bu kanun teklifi bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na getirilmesini ve tüm partilerin desteğiyle yasalaştırılmasını umuyorum.